Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere inceleyecek bir şey bulamadım. Oyun olsun, e, teknolojik bir alet olsun, telefon, tablet olsun. Durum böyle olunca da ben de sizlere bugün teknolojinin atası olarak kabul edilen ve ilk teknolojik alet olan, tekerleğin ham maddesi olan taşı inceleyeceğim. Bayağı bildiğimiz taş. Şöyle notlarımı aldım buradan. Ee, şimdi öncelikle taş nedir diye soracak olursanız bana göre taş Kate Upton'dır. O da olmazsa Candice Swanepoel'dir. Bilemediniz Adriana Lima'dır ama hani şu an konumuz onlar değil. Ben şöyle konumuza dönelim. Ben size şöyle bir kutu açılışı, yani unboxing dedikleri şeyi yapayım. Şöyle dökelim içinde ne var ne yok. Bakalım neler varmış kutusunda. Şimdi şuna gerek yok. Gördüğünüz gibi bir adet taşımız çıktı. Garanti belgesi çıktı. Kullanım kılavuzu çıktı. Gerek yok. Veri aktarma kablosu çıktı. U S B iki nokta sıfır. Bir adet kulaklığı çıktı. Şarj aleti çıkmadı çünkü şarj olmuyor. Adaptörü çıkmadı yani. Evet, gördüğünüz gibi ele oturan bir yapısı var. Gayet ergonomik. Hani şu baş parmağınızı koyacağınız yer olsun. Hiç elektronik bir aksam olmadığından yani şarjının bitme derdi yok. Şarjı ebediyete kadar gidebilir. Sizi gömebilir yani bunun şarjı. Kamerası yok. O yüzden kaç megapikselmiş, ön kamerası kaç megapiksel, selfie derdi yok. Megapiksel derdi yok. Gayet sade. Kulaklık girişi de yok. Kulaklık çıkıyor ama kulaklık girişi de yok. O yüzden kulaklığa da ihtiyaç duymuyor. Hani kulaklık bozulursa bunu dert etmenize gerek olacak bir aparatı da yok. Tekrar kulaklık almanıza hiç gerek yok. İçinde Snapdragon sekiz yüz işlemci bulunuyor diyeceğim. İçini açıp bakamayacaksınız. O yüzden belki de sekiz yüz bir vardır. Belli değil. Oralar meçhul. Onun dışında birçok rengi var. Fakat işte en yaygını şu gördüğün, elimde görmüş olduğunuz gri modeli. Onun dışında yere düşünce hiçbir şey olmuyor. Yani kılıftı, jelatindi, kürekti, kürekti öyle şeyler kullanmanıza hiç gerek yok. Çok yönlü bir cihaz. Yani bundan binlerce bulup üst üste koyup ev yapabilirsiniz. Ama bir tane de böyle alıp sopanın ucuna bağlasanız silah da oluyor. Hani ev de oluyor, silah da oluyor. Çok yönlü. Doğada garantisi rüzgarın ve nemin oranına göre değişiyor ama minimum beş yüz sene garantisi var. Bu da gayet iyi bir rakam. Şimdi gelelim, e, taşımızın kullanıldığı yerlere. Şimdi, e, en ünlü taş bu arada, bunu belirtmeden geçmeyeyim. Rahmetli Kemal Sunal'ın Kibar Feyzo filminde kullanılan taş. İlyas Salman'ın kafasına attığı sahnedeki taş.
Zirdi itin en iyi seni. Dur kaçma la! Kaçma! Aha kafası yarıldı.
Hatta o filme de o sahnenin viral olduğu söyleniyor. Hani taşın tanıtılması için viral bir sahneymiş gibi söyleniyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yapılan bu filmle, film sayesinde hatta birçok Türk gencinin, belki milyonlarca Türk gencinin kafası taşla yarıldı. Onu da söylemeden es geçmeyelim. Bir diğer avantajı da kavgada kullanılması. Hani, e, Etik değil aslında kavgada kullanmak da, hani etikten kastım racona ters aslında kavgada bir alet edevatın kullanılması. Ama işte hani böyle taş yok ulan taş falan diye böyle aranınca sağda solda hani ulan falan filan tarzında karşınızdaki biraz böyle hafif tırsabilir. Ama taşı bulursanız, taşı bulamazsanız hayatınızı s**er. Ha, bunu söylemeden geçmeyeyim. Ben de biliyorum hani e, bu taşın magmatik olup olmasını, olabileceğini ya da plütonik, volkanik, organik gibi birçok çeşide ayrıldığını. Ama çoğu insan bilmediği için hani bu terimlere hiç ihtiyaç duymuyorum size anlatırken. Hani işe yarayacağı kadarını bilin. Sizin için taş yeter. Şimdi asıl amacıma geleyim. Bu adam sabahtan beri deli s**miş gibi taştan niye bahsediyor? Niye taşı inceliyor? Mal falan diyenler olacaktır. Bu videoyu çekmemin sebebi bize incelemek için ürün göndermeyen şirketler ve firmalar. Millet almadan merak ediyor. Hani tablet, telefon, yani alacakken de merak ediyor. Hiç parası yoksa, alakası yoksa bile hakikaten teknolojik gelişmeleri takip etmek istiyor. Yine merak ediyor. Yani görmek istiyor ama ihtiyacı olan bilgiyi almak istiyor aynı zamanda. Hani çok detaylara falan inmek istemiyor. Hayır, niye bu bilgi alma alışverişini kısıyorsun ki? Hani firmaya sesleniyorum buradan, firmalara sesleniyorum. Yani bana para veriyor musun? Hayır. Kargo parası veriyorsun bir tek on lira gönderiyorsun cihazı. Ki ben sana geri gönderirken kargo parasını ben kendi cebimden veriyorum. Ona rağmen bize cihaz göndermiyorlar. Neymiş efendim? İşte teknolojiye atarlanan adam çok küfrediyormuş. Ya ben hangi tanıtımda küfrettim şimdiye kadar ama? Hani ya da senin markanın zarar verecek ne yaptım, ne ettim, ne bileyim. Ben sadece kullanıyorum. Hani adam bana soruyor alınır mı alınmaz mı? Delikanlı gibi söylüyorum. Abi ben bunu alırım. Şu şu özelliklerini kullanmak için almam. Şunlar şunlar kötü diye. Anlatırım. Hani malına güvenmiyorsan gönderme eyvallah da. Hani yok küfür ediyormuşum da bakayım tableti telefonları fırlatıyormuşum da bilmem neymiş. Ya Allah'ını seversen şu telefon, şu tablet kaç para ya? Hani kaç para bu tabletle telefonlar?
Söylesene de kaç para ulan flüt? Kaç para ulan?
Hasan oğlum, kendine gel. Senin gibi adama yakışır mı bu?
Neyi esirgiyorsun sen bizden? Buradan o firmalara sesleniyorum. İşte eşyalara değer vermeyin abi. İnsanlara değer vermeyin. Bırakın insanlar öğrensin. üç beş tablet telefon lafını yapmayın lan. Kaç para lan bu tablet? Kaç para bu tablet anasını satayım ya? Delirttiniz lan ben en sonunda. Yollayın ya, telefon tablet yollayın. İnceleyeceğim ben o kadar işte. Ne bu lan? Ne oldu şimdi buna? Snapdragon mu var bunda? Cortex A dokuz mu var? Ya ne varsa var ama ya. Şimdi. Özetle ürün gönderin abi bize. Telefon, tablet ne varsa gönderin. Hadi eyvallah. Aha kafası yarıldı.
Amaçları başbakanın ziyaretini engelleyerek Türkiye-İran ilişkilerini kıskaca almak olmalı.
Aramızdaki hainin kim olduğunu biliyorum.
Bu savaşta benimle misiniz yoksa Baltazar'la mı?
Kara İran'a vardı mı?